Autonomy is an illusion.
Özkan'cığım, kahvemi alabilir miyim rica etsem senden? Yavaş dökeceksin. Bakma bakma bakma.
A few moments later.
Merhaba arkadaşlar. Daha önceden kanalımızda Türk kahvesi ile alakalı bir videomuz mevcuttu. O videoda közde Türk kahvesi nasıl yapılır, incelikleri, tanıtımı ve birkaç tane hikayeyle birlikte çok eğlenceli bir video çıkmıştı ortaya. Bugün ise herkesin kendi evinde yapabileceği köz tadında bir Türk kahvesi nasıl yapabiliriz? Yine bu videoda birkaç tane ince püf nokta, detaylar, hikayelerle birlikte çok eğlenceli bir video umarım ortaya çıkar. Türk kahvesini çok önemli bir isimden aldık. Atilla Narin'den. Türk kahvesi dalında Türkiye'de birçok başarıya imza atmış bir isimdir. Kendi imzasının bulunduğu Türk kahvesini piyasada satışta bulabilirsiniz. Instagram üzerinden de siparişlerinizi verebilirsiniz. Fazla vaktinizi almadan mutfağımıza geçelim ve Türk kahvemizi hemen demleyelim. Arkadaşlar mutfağımıza geldik. Görmüş olduğunuz üzere cezvemiz bu şekilde. İçi gümüş, dışı bakır. Birazcık eski bir cezve bu. Şimdi paketimizin arkasındaki hazırlanış reçetesini okuyoruz. İçerisinde bir fincan için 7 gram, yani bir tatlı kaşığı kahve kullanmamızı söylüyor. Normalde 7 gram olarak ben tartacaktım ama her insanın evinde hassas terazi ya da tartı ne derseniz olamayacağından dolayı biz de arkadaki reçeteye uygun bir şekilde evde her insanın yapabileceği şekilde kahvemizi hazırlayacağız. İkinci maddemiz kahveyi bakır cezve içerisine boşaltınız diyor. Biz bir tatlı kaşığı ile bakır cezve içerisine hemen boşaltalım. Ortalama benim kaşığım bu ölçüde oluyordu. Şimdi arkasındaki geri kalan aşamaları okuyoruz. Üzerinde kullandığınız fincanın hacmi 70 mililitre kadar su gezdirerek boşaltınız. Benim evimde 70 mililitre alan fincanım bu. Fazla acılaşmayı engellemek için oda sıcaklığında ılık su kullanın demiş maddemizde. Biz de ılık su kullanacağız. Kullanılan su arıtma suyu ve temiz bir su olmasına özen gösterin. Musluk suyu kullanmayın diyor.
Suyun önemini bu kahvede de görebiliyoruz. Su çok değerli çünkü kahvemizin %98 hatta %99'luk oranını su oluşturmaktadır kahvelerde. Suyumuza ilave ettik. Diğer maddemiz ise tüm kahvenin suyla teması için 8-10 tur karıştırın. Karıştırırken tadı etkilememesi ve cezveye zarar vermemek için tahta kaşık kullanın demiş. Hemen diğer maddeyi de uyguluyoruz. Ama tahta kaşığımı bulamadığımdan dolayı metal kaşıkla yapacağım. Normal tatlı kaşığıyla 8-10 tur şeklinde karıştırıyorum. Fazla hareket ettirmiyorum çünkü yan duvarlara kahve partikülleri eğer değerse şu görmüş olduğunuz yerlere ateşi açtığımız zaman kahvemiz bu sefer yanacaktır. Acılaşmaya sebep olacaktır.
Kahve de içersin.
O zaman acı olsun.
Acılaşmadan kastımız kahvemizin tadını bozacak istenmeyen aromaları ortaya çıkararak istediğimiz kalitedeki, istediğimiz lezzetteki kahveyi içmemizi engelleyecektir diyoruz. Diğer maddemiz ise orta derece ateşte demlemeye bırakınız. Demleme esnasında kesinlikle karıştırmayınız. 2-2,5 dakikalık demleme süresinde kaynamadan ocaktan alınız. En büyük püf noktamız bu. Kaynamayacak. Kaynar bir kahve içmeyeceğiz demleme esnasında. Son maddemiz kahve içilebilir sıcaklığa gelince önce suyu içiniz. Su ile damağınızı temizledikten sonra kahvenizi içebilirsiniz. Evet. Şimdi ocağımızı yakıyoruz. Orta bir ateşte kronometremizi de başlatıyoruz. 2-2,5 dakikalık sürede kahvemizi demleyeceğiz.
A few moments later.
Tam 2 dakika 15 saniyemiz oldu ve ben tam ortasında kapatıyorum demleme işlemini ve kahvemiz servis hazır. Şimdi salonumuza geçelim ve kahvemizin tadına bakalım. Özkan'cığım, kahvemi alabilir miyim rica etsem senden? Yavaş dökeceksin. Bakma bakma. Bakma dökeceksin.
Heyecan yapma, dökeceksin. Bakma. Hey, hey.
Arkadaşlar az önce ufak bir kaza yaşadık. Kahvemiz döküldü, fincanımız kırıldı. O yüzden biz de yeni bir fincanla yeniden bir kahve yaptık. Fincanımızı da değiştirdik. Görüntü güzel olsun diye birazcık daha. Şimdi devam edebiliriz. Önce suyumuzu içiyoruz. Damağımızı temizlemek amacıyla. Ondan sonra ise kahvemizin tadına bakıyoruz.
Gerçekten çok güzel bir kahve olmuş. Şöyle bir şey vardır. Eve misafir geldiği zaman Türk kahvesi ikram edilir. Ve o Türk kahvesi geldiği zaman eğer önce suyu içerse gelen misafirin aç olduğunu hemen sofra kurulur. Onu temsil ediyor aslında. Eğer Türk kahvesinden önce kahveden bir yudum alırsa sohbete, muhabbete kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Anlaşılıyor ki ev sahibi tarafından evimize gelen misafir toktur diye anlaşılabiliyor. Biz önceki Türk kahvesi videomuzda oradaki İbrahim Bey bize şunu söylemişti. Türk kahvesi soğuk suyla yapılır demişti. Ama Atilla Narin ve bizim sektördeki bütün insanlar Türk kahvesini aslında soğuk suyla değil de ılık suyla, hatta 55-60 derecede bile Türk kahvesini yapabileceğimizi söylüyorlar. Sebebi Türk kahvesini demlerken demlenme süresini kısaltmak, acılaşmayı önlemektir. Türk kahvesinin şöyle bir özelliği var. Demlenme bittikten sonra, yani demlenmeden kastımız pişirme diyelim biz ona. Pişirme değil de aslında da. Fincanımızı aldık. Kahvemiz demlendi. Demlenmeye hala devam ediyor bu kahve. Siz ilk aldığınız yudumdaki lezzetiyle son yudumdaki lezzeti birbirinden çok farklı olacaktır. Hem lezzet olarak hem kafein olarak hem de yoğunluk, her ne derseniz deyin. Bütün kategorilerde değişkenlik olacaktır. Çünkü içerisinde telve bulunduran, kahve partikülleri bulunduran tek kahvedir Türk kahvesi. Bu bizim kültürel mirasımızdır. Lütfen biz bu Türk kahvesine sahip çıkalım. Yıllardır, yüzyıllardır Türk kahvesini Anadolu'da, Orta Asya'da bütün milletler bizden görerek bu kahveyi tüketmişlerdir. Biz ise daha yeni 2013 senesinde bunu tescil ettirebildik maalesef diyebiliyorum bunu. Yunanlılar almaya kalktılar bunu. Greek Coffee dediler. Tabii Türkiye'deki kahve sektöründe, Türk kahvesi dalında birçok isim var. Onlardan bir tanesi dediğimiz gibi Atilla Narin. Türkiye çapında birçok başarıyı imza atmış bir isimdir. Onların sayesinde Anadolu'nun kayıp kahveleri, içecek kitabı ödülleri gibi birçok başarıya imza atmışlardır. Ona da göndermiş olduğu kahveden dolayı çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İzlediyseniz çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu lütfen beğenelim. Bu kanal sizinle var. Görüşmek üzere.
Her seherde besmele ile açılır dükkanımız. Hazreti Şazeli pirimiz, üstadımız. Bu kahve öyle bir kahvedir ki her usulü hasafa içinde sakin olanlar çekmesin asla cefa.